Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle göç konusunu ele alacağız. Geçen dersimizde nüfustan bahsetmiştik. Bugün de göçten bahsedeceğiz. Peki göçten bahsederken hangi konuyu ele alacağız? Dünyadaki göçlerden, göçlerin nedenleri ve sonuçları bugünkü ders konumuz olacak. Peki öncelikle göç nedir? İnsanların yaşadıkları yeri devamlı ya da uzun süreli değiştirmesine göç denilmektedir. İlk insanlardan günümüze kadar geçen sürede insanlar çeşitli nedenlerle yer değiştirmişlerdir. İlk insanlar avcılık ve toplayıcılıkla geçindikleri için göçebe yaşamaktaydılar. Bu dönemdeki göçlerin başlıca nedeni daha iyi beslenme koşullarına ulaşmaktı. Bu çaba değişik şekillerde günümüzde de devam etmektedir. Buna göre ekonomik nedenli göçlere tarih boyunca rastlanmaktadır. Yeni karaların keşfedilmesi, savaşlar, ülke içindeki karışıklıklar, doğal afetler, iklim değişiklikleri, uluslararası anlaşmalar göçlerin başlıca nedenleri olacaktır. Biz göçleri doğal nedenler, sosyal nedenler, ekonomik nedenler ve siyasi nedenler olmak üzere ayırıyoruz. Erozyon, kuraklık, heyelan, deprem doğal nedenlerin, eğitim ve sağlık sosyal nedenlerin, iş imkanları, doğal kaynakların varlığı, ekonomik nedenlerin, savaş ve mübadele ise siyasi nedenlerin sonuçları olarak karşımıza çıkacaktır. Göç gönderen yerlerde itici, göç alan yerlerde ise çekici faktörler etkilidir. İtici faktörler insan yaşamını güçleştirirken çekici faktörler insan yaşamını daha da kolaylaştırmaktadır. Göçler sürekliliğine göre geçici ya da devamlı olarak sınıflandırılabilir. Biz mevsimlik tarım işçisiysek eğer geçici yerleşme yapıyoruz ya da yayla etkinliği yapıyorsak ki biz kendi özellikle yaşadığımız yörede çok fazla gerçekleştiriyoruz yayla etkinliklerini ya da tatilleri, yaz tatillerini. İşte bunlar geçici yerleşmelerdir. Geçici göç hareketlerine örnektir diyoruz. İnsanlar yer değiştirmeleri isteğe bağlı gerçekleştirebildikleri gibi zorla da gerçekleştirebilmekteler. İsteğe bağlı göçleri kırdan kente ya da az gelişmiş yerden gelişmiş yerlere doğru gibi, olabildiği gibi özellikle Avrupalıların Afrikalıları köle olarak Amerika kıtasına zorla götürmeleri de zorunlu göçlere örnek olacaktır. Göçler ülke içinde gerçekleşiyorsa iç göç, eğer ülke dışında gerçekleşiyorsa dış göç olacaktır. Ülke içinde gerçekleşen nüfusla ilgili bir değişikliğe sebep olmazken sadece bölgeler ya da yöreler arasında değişikliğe sebep olur. Ülke dışına yapılan göçte ise Ciddi anlamda nüfus değişiklikleri olacaktır. Göçleri mekana göre kırdan kıra, kırdan şehre, şehirden kıra ve şehirden şehre doğru sınıflandırabiliriz arkadaşlar. Yeryüzündeki göçleri tarihte meydana gelen büyük göçler ve günümüzdeki göçler olmak üzere iki gruba ayırıyoruz. Tarihte meydana gelen büyük göçlere baktığımızda tabii ki Türklerin Orta Asya'dan göçü ve akabinde buna bağlantılı olarak gerçekleşen kavimler göçü ve yeni dünya göçleri olarak ifade edebiliriz. Günümüzdeki göçleri ise işçi göçleri, mübadele göçleri, beyin göçleri, doğa olayları nedeniyle gerçekleşen göçler, sosyal olaylar ve savaşlar nedeniyle gerçekleşen göçler ve mülteci göçleri şeklinde ifade edebiliriz. Öncelikle tarihte meydana gelen büyük göçlerden Türklerin Orta Asya'dan göçüne, akabinde de kavimler göçüne bakalım. Şimdi arkadaşlar burası ana yurtları Türklerin o dönem içerisinde ve daha sonrasında yaşadıkları sorunlarla birlikte göç hareketini başlatacaktır Türkler. Özellikle bu dönemde tabii ki insanlar hayvancılıkla uğraşıyorlar ve hayvancılıkla uğraştıkları için de onlar için otlaklar çok önemli ama o dönemde kuraklık hakim Orta Asya'da. Tabii ki yeni otlaklar bulmak için insanların çare bulması gerekiyor. İşte bu çare bulma sırasında da ne yapıyorlar? Göç hareketine başlıyorlar. Tabii ki tek neden hayvanlarına yeni otlaklar bulmak mıdır? Hayır. Nüfus ciddi anlamda artış gösteriyor. Artık doğal ortamdaki alana sığmamaya başladı ve dolayısıyla da Türk toplulukları batıya, doğuya, kuzeye ve güneye doğru göç etme hareketine başladılar. Türklerin bu göç hareketi milattan önce başladı. Milattan sonra da devam etti. Milattan sonra 4. yüzyılda batıya doğru gerçekleşen Türk göçü dünyanın en büyük göçlerinden biri olan kavimler göçünü başlattı. Yani kavimler göçünün başlamasındaki en büyük faktör Türklerin Orta Asya'dan gerçekleştirdiği göç hareketidir. Kavimler göçü olarak bilinen göçler yoğun olarak Asya ile Avrupa kıtaları arasında gerçekleşmiştir. Avrupa'dan Afrika'ya sıçramıştır. Gördüğünüz gibi asıl yer, asıl merkez Avrupa'dır ama daha sonrasında Avrupa'dan Afrika'ya sıçrayacaktır ve bu şekilde ama tabii ki en büyük alan neresi olacaktır arkadaşlar? Avrupa olacaktır. Bu göçler 4. yüzyıl ile 6. yüzyıllar arasında meydana gelmiştir. Kavimler göçünün başlama nedeni Orta Asya'da yaşayan Türk kavimlerinden olan Batı Hunlar olarak kabul edilmektedir ki zaten bunu söylemiştik. Batı Hunlar da Türklerin Orta Asya'da yaşadığı sorunlardan dolayı Hazar Gölü'ne doğru göç etmiş. Daha sonra benzer sorunlar yaşadıkları için Hazar Gölü'nün kuzeyinden batıya doğru göç etmişlerdir. Burada da arkadaşlar bulunan kavimleri görüyoruz. Hani kavim ve bu kavimlerin oluşturduğu kavimler göçünü görmekteyiz. Bu kavimlerin Hunların baskısından dolayı batıya göçmeleri Avrupa'da kavimler göçünü başlattığını söyledik. Bir grup batıya doğru ilerleyip Roma topraklarına girmiştir. Roma'nın ikiye ayrılmasına neden olan bu hareket Avrupa'daki diğer kavimleri de etkilemiştir. Her biri diğerinin baskısından dolayı farklı yöne göç eden Vikingler, Germenler, Angıllar, Saksonlar ve Frankler gibi kavimler bugünkü Avrupa'nın temelini attığını söyleyebiliriz. Gelelim yeni dünya göçlerine. Avrupalılar tarafından keşfedilen Amerika ve Avustralya yeni dünya karaları olarak ifade edilmekte. Amerika kıtası 1492 yılında keşfedilmesinden sonra Avrupa'dan buraya yoğun bir şekilde göç yaşandı. Tabii ki o dönemde coğrafi keşifler, özellikle dini baskılar ve insanların yeni yerler keşfetme isteği gibi sebeplerden dolayı biliyoruz ki yeni dünya göçleri yaşanmaya başladı. Amerika kıtasına ilk göçler Avrupa'dan gerçekleşti ve kıtanın keşfedildiği dönemde göçler daha az iken sonraları daha yoğun bir göç hareketi yaşandı. Avrupa'nın hemen her ülkesinden insanlar bu kıtaya göç ettiler. Özellikle Kuzey Amerika'ya daha çok göç hareketi gerçekleşti. Bu kıtaya Kuzey Amerika'ya daha çok göç hareketi gerçekleşti. Bu kıtaya yerleşen Avrupalılar burayı köle olarak çok sayıda Afrikalı getirdiler. Böylece dünya tarihinde kıtalar arasındaki en büyük göç hareketi yaşandı. Avustralya ve Yeni Zelanda'nın Hollanda ve İngilizler tarafından keşfedilmesinden sonra başta İngilizler olmak üzere bazı Avrupa ülkelerinden bu yerlere de göçler yaşandı. Gelelim günümüzdeki göçlere, işçi göçlerinden bahsedeceğiz. Tabii ki ekonomik kaynaklıdır bu göç hareketi ve başlangıç yeri Avrupa'dır. Neden Avrupa'dır? Çünkü İngiltere'de sanayi devriminin gerçekleşmesinden sonra sanayi merkezi olmuştur Avrupa ve tabii ki sanayide iş gücüne duyulan ihtiyaç oldukça fazladır. Bu ihtiyacı gidermek için de kırsal kesimden sanayi merkezlerine doğru yoğun bir göç hareketi yaşanmıştır. İşçi göçünü hızlandıran etmenlerden bir tanesi de tarımda makineleşmedir. Tarımda makineleşme ile birlikte makine kullanımı beraberinde birçok insanın işsiz kalmasına sebep olmuştur. Bundan sebep de kırsal kesimde yoğun bir işsiz kitle oluşuyor. Bu işsiz kitle de sanayi merkezlerindeki iş gücü ihtiyacını gidermek için şehir merkezlerine göç ediyorlar. Buna göre işçi göçlerinin temel nedeni yine sanayileşmedir. Günümüzde de bu göçler hala devam etmektedir. Az gelişmiş ülke ya da bölgelerden Sanayileşmiş ülke ya da bölgelere, yani ülke içerisinde, ülke ya da ülke dışında yoğun bir göç hareketi yaşanmaktadır. Bu nedenle günümüzde yeryüzündeki sık nüfuslu yerlerin arasında sanayileşmiş bölgeler bulunmaktadır. Gelelim mübadele göçlerine. Mübadele göçlerinde şu şekilde ifade ediyoruz. Mübadele göçleri zorunlu göçlerdir ve devletlerin yaptığı anlaşmalarla birlikte yaşanan dış göçler statüsünde yer almaktadır. Birey ya da toplulukların istekleri göz önünde bulundurulamaz. Bu tür göçlerin diğer bir özelliği ise belirli bir dönemde kitlesel olarak gerçekleşmesidir. Mübadele göçlerinin tipik örneği Türkiye ile Yunanistan arasında gerçekleşmiştir. 30 Ocak 1923 Türkiye ile Yunanistan arasında imzalanan anlaşmaya göre 1 Mayıs 1923'ten itibaren Türkiye'deki Rum nüfusunun Yunanistan'a, Yunanistan'daki Türk nüfusunun da Türkiye'ye gelmesi kararlaştırılmıştır. Çok hüzünlü göç hikayeler barındırır içerisinde ve gerçekten kendilerini vatan olarak belirledikleri yerlerden bir nevi aslında hiç tanımadıkları topraklara göç ettirilmek zorunda kalmışlardır. Bu yüzden de dediğimiz gibi gerçekten çok hüzünlü hikayelerin, çok zorunlu olayların yaşandığı göç hareketleridir mübadele göçleri. Yine aynı durum Bulgaristan ve Romanya arasında da yaşanmıştır. 1940 yılında 65 bin Bulgar Romanya'dan Bulgaristan'a, 110 bin Roman Bulgaristan'dan da Romanya'ya göç ettirilmiştir. Dediğimiz gibi zorunlu bir göç hareketidir ve iki ülke arasında yapıldığı için dış göç sınıfında yer almaktadır. Gelelim beyin göçlerine. Beyin göçlerinde az gelişmiş ve geri kalmış ülkelerde bilimsel araştırma ve teknolojik deneyler yapma olanakları sınırlı. Teknik elemana ve bilim insanına ödenen ücretler az. Bu durumda bilim insanları ve teknik elemanlar çalışmalarını daha rahat yapabilecekleri ve daha rahat yaşam koşullarına ulaşabilecekleri ülkelere göç etmeye çalışıyorlar. Bu tür göçler beyin göçü olarak ifade ediliyor. Beyin göçleri insanlık tarihi boyunca yaşamış olsa da bu tür göçlerin yoğunluk kazandığı dönem sanayi devrimi sonrasıdır. Çünkü sanayi devriminden sonra bilimsel ve teknik bilgiler önem kazanmıştır. En çok beyin göçü veren ülkeler Hindistan, Pakistan, Çin, Filipinler, Cezayir, Fas, Tunus, İran ve Nijerya gibi ülkelerdir. En çok beyin göçü alan ülkeler ise Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Avustralya, Almanya, Fransa, İsviçre, İsveç, Norveç gibi gelişmiş ülkeler olduğunu söyleyebiliriz.
Bu arada fotoğrafta Gazi Yaşargil'i görüyorsunuz. Kendisi bir Türktür ama bütün işte çok dünya çapında bir beyin cerrahıdır. Daha öncesinde yine beyin göçüyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmiş ve bütün akademik çalışmalarını orada gerçekleştirmiştir. Çok değerli bir cerrah, çok, çok değerli bir insandır kendisi. Şimdi bir etkinlik yapalım birlikte. Şemayı örneğe uygun olarak tamamlayalım. Burada beyin göçü ve işçi göçü sınıflandırması var. Buradaki tanımları hangisine uygun olduğunu söyleyelim. Karnını doyurmak amacıyla zorunlu yer değiştirme tabii ki işçi göçü olacaktır. Niteliksiz iş gücü gider, yine işçi göçü olacaktır. Sermaye kol gücüne yani beden gücüne dayalıdır. Yine işçi göçü olacaktır. Gidilen ülkede içe kapanık yaşanır. Şimdi bu ifadeyi açıklayalım. Tabii ki işçi göçü olacaktır. Çünkü gidilen ülkede siz kendi kültürünüzden çok daha farklı bir kültüre gidiyorsunuz. Mesela Almanya'ya giden işçilerin yaşadığı sorunlar hala da belki devam etmekte olan sorunlar. O kültüre gittiğinizde adapte olamıyorsunuz. Zaten oradaki insanlar da sizi adapte edebilmek için çok fazla çaba sarf etmiyorlar. Dolayısıyla kendi içerinizde daha bir durum yaşıyorsunuz. İşte bu durumda da içe kapanık bir yaşam sürüyor göç eden insanlar. İlk iki kuşak kaybedilir. Buradan kastettiğimiz nedir? Tabii ki kol beden gücüne dayalı olarak insanlar orada çalışmaya devam ediyorlar. Ancak daha sonrasında üçüncü kuşak nitelikli eğitim alıp iyi yetişebilir. Yine işçi göçü olacaktır. Gelelim beyin göçüyle ilgili ifadelere. Daha iyi yaşam ve çalışma olanakları için istedikleri istekli yer değiştirmedir. Bu beyin göçü olacaktır. İyi eğitimli uzman ve nitelikli iş gücü gider. Gidilen ülkeye adaptasyon daha kolay olur ve çift kültürlü kimlik doğacaktır. Geldiği ülkeden tamamen kopacaktır. Kalıcı göçtür. Yine bunların hepsi beyin göçü kıstasında yer almaktadır. Gelelim doğa olayları nedeniyle gerçekleşen göçlere. İnsanları göçe zorlayan nedenlerden biri doğa olayları, biri de iklim değişiklikleridir. İnsanlık tarihi boyunca birkaç kez buzul dönemi yaşanmıştır. Buzul döneminde insanların düşmesine bağlı olarak insan toplulukları daha sıcak olan güneye, sıcaklıkların arttığı buzul arası dönemde ise kuzeye göç etmişlerdir. Burada bir deprem görüntüsü görüyoruz. Deprem de yine göç olaylarına neden olan önemli faktörlerdendir. Her yıl çok sayıda deprem gerçekleşmekte. Bu depremlerden bazıları büyük ölçekli can ve mal kayıplarına sebep olmaktadır. Örneğin 2011'de gerçekleşen Japonya'nın Tohoku bölgesinde meydana gelen depremden dolayı çok sayıda insan yaşamını yitirmiş. Deprem sonrasında da gerçekleşen tsunami 38 metreye ulaşmış ve Dolayısıyla çok ciddi can ve mal kayıpları yaşanmıştır ve bu deprem sonrasında da insanlar büyük göç hareketlerini başlatmışlardır. Özellikle kıyıdan kente doğru, ki biz de 99 depreminde ne yazık ki bunu yaşadık. 99 Marmara depreminde yine yaşanan olay, felaketle birlikte özellikle kıyı kesimleri çok ciddi etkilendi bu durumdan. Çünkü daha dolgu malzemesi olduğu için tabii ki bildiğimiz cümle şu, insanları deprem değil bina öldürüyor. Eğer siz doğru yere, doğru zemine, doğru binayı inşa edebilirseniz bir problem, bir sıkıntı olmayacaktır. Dolayısıyla bu yapıldığı takdirde çok daha verimli çalışmalar olacaktır. İşte ne olacaktır? Özellikle kıyıdan iç kesimlere doğru göç hareketleri gerçekleşecektir. Bu bizim ülkemizde de olmuştur. Dediğimiz gibi özellikle Japonya gibi daha çok kıyısı olan ülkelerde de görülmektedir. Ve tabii ki sadece depremler değil, volkanik olaylar sonucunda da yine arkadaşlar deprem hareketi göç hareketi gerçekleşecektir. Göçe neden olan diğer bir doğa olayı ise volkanik patlamalardır. Söylediğimiz gibi örneğin Endonezya'daki Sumatra Adası'nda yer alan Toba Dağı 74 bin yıl önce patlamış, sonucunda küresel düzeyde bir soğuma yaşanmıştır. Bu patlamadan dolayı geniş bir alan 1,5 metre kalınlığında küllerle örtülmüştür. Bu olay sonucu çok sayıda insan yaşamını yitirmiş, kitlesel göçler yaşanmıştır. Bu arada hemen şunu belirtelim. Özellikle volkanik patlamayla birlikte nasıl bir soğuma gerçekleşmiştir diye sorarsanız, özellikle volkanik patlama sırasında yayılan küller güneşten gelen enerjinin yeryüzüne ulaşmasını engelleyecektir. Bu yüzden de beraberinde minik bir buzul çağı bile yaşanabilir. Kasırgalar, hortumlar da yeryüzünde büyük yıkımlara, can ve mal kayıplarına neden olan göçlere sebep olabilecektir. Sel ve taşkın, çığ, heyelan, yangın gibi doğal afetler yine göçlere neden olacaktır. Gelelim sosyal olaylar ve savaşlar nedeniyle gerçekleşen göçlere. Ülke içerisindeki siyasi ve etnik çatışmalar göçün nedenlerinden biri olacaktır. Bu tür olaylar hem ülke içinde hem de ülke dışına doğru göçlere neden olmaktadır. Dili, dini, ırkı yüzünden bir toplumsal gruba ait ya da siyasal görüşe sahip olduğu için ülkesinden rahat yaşamayan bazı insanlar özellikle gelişmiş ülkelere sığınmaktadırlar. Mülteci olarak adlandırılan bu insanların sayısı oldukça yüksektir.
Örneğin Naziler döneminde Almanya'dan çok sayıda Yahudi dünyanın dört bir yanına göç etmiştir. Suriye'deki iç savaştan dolayı çok sayıda insan Türkiye'ye yerleşmiştir. Göçe neden olan olaylardan biri de ülkeler arası savaşlardır. Savaştan kaçan insanların bir kısmı en yakın ülkeye sığınmaktadır. Rusya ile Afganistan arasındaki savaş döneminde çok sayıda Afgan göçmen Türkiye'ye yerleşmiştir. Buradaki fotoğrafta da Yahudilerin Almanya'dan göçünü gösteren bir fotoğraftır. Gelelim mülteci göçleri, sanıyorum ki bizi en yakından ilgilendiren göç hareketlerinden bir tanesi. Göç türlerinden biri olan mülteci göçleri yine zorunlu göçler kıstasında yer almaktadır. Bu tür göçlerin diğer göçlerden farkı insanların ülkelerini zorunlu olarak terk etmeleridir. Bu terk ediş genellikle aniden ve hazırlıksız gerçekleşir. İnsanlar yaşadıkları ülkelerde ırkı, dini, mensubu olduğu toplumsal grup ve siyasi görüşünden dolayı baskı görüyorsa da, yaşamı tehlikeye giriyorsa da bu tür göçlere mecbur kalmaktadır. Mülteci göçlerinde insanlar ülkelerini terk etmekte ve çoğunlukla en yakın ülkeye sığınmaktadır. Bu tür göçleri gerçekleştirenlere mülteci, ülkeye sığınma etkinliğine ise iltica denilmektedir. Burada da fotoğrafta da Suriye'den göç eden insanları görüyoruz. Tabii ki bizi çok yakından ilgilendiriyor. Çünkü bu insanlar bizim ülkemize geliyorlar, bizim ülkemize sığınıyorlar. Ve bizim bu anlamda da mülteci kampları kurmuş durumdayız ve ne yazık ki ülke geneline yayılmış durumdalar. Ne yazık ki'den kastettiğim şey şudur. Tabii ki biz bu insanlara olanaklar sağlamalıyız ama kendi insanlarımızı düşünerek yapmalıyız bunları. O yüzden de bu mülteci göçlerinde arkadaşlar şu anda ülke özellikle devlet büyükleri de bununla ilgili çalışmalar gerçekleştiriyor. Şimdi yine bir etkinlik yapalım birlikte. Bu mevcut olan olaylar ve hangi göçe karşılık geldiğini söyleyelim. 1960'lardan Türkiye'den başka ülkelere çalışma amaçlı yapılan göçler, işçi göçleri. Türk işçilerinin 1980'de Orta Doğu'ya göç etmesi yine işçi göçü olacaktır. 1923 Lozan Antlaşması'yla ülkemize gelen göçler mübadele göçü, bilim insanlarının başka ülkelere göç etmesi beyin göçü, Suriye'den Ürdün'e savaştan dolayı giden insanlar mülteci göçü, Afrika'dan Amerika'ya köle olarak götürülen insanlar zorunlu göç, Hunların batıya doğru göç etmesi kavimler göçü, inşaat sektöründe çalışmak amacıyla Bursa'ya gelen insanlar ekonomik göç, anlaşma gereği Yunanistan'daki Türk nüfusunun ülkemize gelmesi mübadele göçü olarak ifade edilecektir.
Evet arkadaşlar, konumuzun sonuna geldik. Yine konuyla ilgili birkaç tane soru cevaplandıralım. Türklerin eski zamanlarda ana yurtları olan Orta Asya'dan göç etmek zorunda kalmışlardır. Aşağıdakilerden hangisi bu göçlerin nedenlerinden biri değildir? İklim değişimleri, nüfus artışı ve boylarının mücadeleleri, toprakların verimsizleşmesi, yer şekillerinin etkisi, otlakların azalması. Şimdi Orta Asya'dan göç ettiklerinde tabii ki iklim değişikliğine bağlı en başta başlamıştır. Tabii ki nüfusun artışı ve boyların mücadeleleri etkili olmuştur. İklim değişikliğine bağlı olarak otlakların azalması ve toprakların verimsizleşmesi göç hareketinin başlıca nedenleri olacaktır. Ama yer şekilleri bu göç hareketinde bir etkiye sahip olmayacaktır. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktır. Eğitimli insan gücünün imkansızlıklar nedeniyle başka ülkelere gitmesine beyin göçü denir. Aşağıdaki ülkelerden hangisi beyin göçü veren ülkelerden biridir? Almanya, İtalya, Japonya ve İngiltere beyin göçü alırken Hindistan beyin göçü vermektedir. Mübadele göçleri aşağıdaki göç türlerinden hangisine örnek oluşturur? Mübadele göçleri zorunlu göçlerdir ve ülkeler arasında yapıldığı için de dış göçlere örnek oluşturacaktır. 1951 Cenevre Sözleşmesi'ne göre mülteci, ırkı, dini, tabiyeti, belli bir toplumsal gruba mensubiyeti veya siyasi düşünceleri yüzünden zulme uğrayacağından haklı sebeplerden korktuğu için vatandaşı olduğu ülkenin dışında bulunan ve bu ülkenin korumasından yararlanamayan ya da söz konusu korku nedeniyle yararlanmak istemeyen yahut tabiyeti yoksa ve bu tür olaylar sonucu önceden yaşadığı ikamet ülkesinin dışında bulunan, oraya dönemeyen veya söz konusu korku nedeniyle dönmek istemeyen kişidir. Yukarıdaki tanıma göre dünya haritası üzerinde gösterilen alanların hangisi günümüzde yoğun bir mülteci göçü vermektedir? Burada yoğun bir mülteci göçü veren yer 1 numaralı alandır. Çünkü biliyoruz ki Suriye yaşadığı problemlerden dolayı yoğun bir mülteci göçü vermekte. Bu da büyük oranda bizim ülkemize doğru gerçekleşmektedir. Genellikle bir ülkede çıkan savaşlar, siyasi iktidarsızlıklar veya ülkeler arasındaki anlaşmalar sonucu meydana gelen göçler siyasi göç olarak değerlendirilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi siyasi göçler içerisinde yer alır? Tabii ki buradaki siyasi göçler içerisinde yer alacak olan mülteci göçleridir. Diğer göçler ekonomik kaygılı göçler sıfatında yer almaktadır.
İyi eğitim görmüş nitelikli bireylerin sahip olduğu özelliklerden hareketle yaşadığı bölgeyi terk edip başka bir bölgeye yerleşmesine beyin göçü denir. Bu göç hareketleri genellikle gelişmemiş bölgelerden gelişmiş bölgelere doğru gerçekleşir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi beyin göçü veren bölgeye ait özelliklerden biri değildir? Ar-Ge çalışmalarının yetersiz olması, çeşitli mesleklerde yaşanan iş bulma sorunları, ücretlerin yetersizliği, yaşanılan ülkeye ait yüz ölçümünün küçük olması, savaşlar ve siyasi istikrarsızlıklar. Buradaki tabii ki en büyük etkili olmayacak faktör yüz ölçümüyle ilgili hiçbir faktör etkili değildir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktır. Kavimler göçü, Asya Hun Devleti'nin yıkılmasının ardından bazı Türk boylarının batıya doğru ilerlemesi sonucu Germen, Frank, Vizigot ve Vandal gibi kavimlerin yer değiştirmesine neden olan kitlesel bir göç hareketidir. Yıllarca etkileri hissedilen ve Roma İmparatorluğu'nun parçalanmasına neden olan bu göç, dünya tarihinde oldukça önemli gelişmelere sahne olmuştur. Buna göre yukarıdaki haritada numaralandırılmış alanların hangisi kavimler göçünden etkilenmiş alanlardan biri değildir? Biliyoruz ki kavimler göçü Orta Asya'da başlıyor. Orta Asya'dan başlayarak kuzeye, güneye, doğuya ve batıya doğru gerçekleşiyor. Dolayısıyla buradaki 4, 3, 2 ve 5 numaralı alanlar kavimler göçünden etkilenmiştir. Ama 1 numaralı alan yeni dünya göçüdür. Yani yeni kıtaların bulunmasıyla birlikte gerçekleşen göç hareketidir. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Konuyu tekrar edip konu sonundaki soruları lütfen çözünüz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.